Saraybosna Havalimanı'ndan bu aracı kiraladım. Volkswagen Polo otomatik bir araç. Araç kiralama hakkında bilgi verecek olursam Europcar'dan kiraladım arkadaşlar aracı. 3 günlüğüne 1500 TL para ödedim. Herkesin ve benim de merak ettiğim, az önce deneyimlediğim soru depozito konusu arkadaşlar. 875 dolar kartımdan depozito çekildi. Umarım depozitoyu iade ederler. Çünkü bazı şeyleri bahane edip depozitodan kesinti yapabiliyorlarmış. Ayrıca aracı kiralarken toplamda 50 euro gibi bir bedel çıkardılar. Sigorta bedeli, sigorta yapmak istiyor musunuz diye. Ben almadım. Aracın hasarlarını teslim alırken çok iyi bakın. Videosunu ve fotoğrafını çekin. Ben o şekilde yaptım. Hatta bir bayan aracı kontrol etti ve işaretlemelerini yaptı. Daha sonrasında ben biraz işimi garantiye almayı seviyorum. Defteri ondan aldım ve tek tek yazmış mı diye her yerini kontrol ettim. İçerisinde sigara içmenin yasak olduğunu bildirdiler. Kurumsal bir firmadan kiralama yaptım. 3 günün sonunda da size kiralamada sorun yaşayıp yaşamadığımı anlatacağım arkadaşlar.
Videonun bu kısmında sizlere kiralamanın biraz ince detaylarından bahsetmek istiyorum. Kiralama sırasında kullanılacak kart kiralayan kişinin kendi üzerine olması lazım ve kredi kartının yurt dışına kullanımı açık olmalı. Yani kısacası kendi üzerinize olmayan bir kredi kartıyla kiralama yapamıyorsunuz. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Bu sigorta bedeli 50 euro çıkarmışlardı bana kiralama sırasında. Eğer bu 50 euro sigortayı yaptırırsam provizyonu daha düşük çekeceğini söylediler. Ben gene de sigorta istemediğimi söyledim. Çünkü 1500 TL'ye bir araç kiraladım 3 günlüğüne. 1800 TL küsuratlı bir rakam sigorta için ödemek bana saçma geldi. Ayrıca herhangi bir kaza durumunda kesinlikle polis tutanağı istiyorlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Polis tutanağı olmadığı zaman biraz paranın üstüne yatmaya çalışıyorlar diyebilirim. Ben kiraladığım araçla başka ülkelere çıkmadım ama diğer ülkelere de çıkış yapabiliyorsunuz. Ayrı bir sigorta yaptırıp belli ülkelere geçiş yapabiliyorsunuz. Tabii bunun için ekstra ücret ödemeniz gerekli. Ben ilk kez yurt dışında araç kiraladım ve bu konuda çok aklımda soru işareti vardı. Çünkü araç kiralama uygulamalarından çok yorum okudum. Küçük bir çizik için 100 euro, 200 euro gibi rakamların üzerine firmaların yattığını okudum. Bu da açıkçası beni tedirgin etti. Zaten provizyon çekildikten sonra daha da tedirgin oldum. Çünkü çok hassas davrandım araç kullanırken. Videonun başında belirttiğim gibi siz de aracı kiralarken kesinlikle kiralama şirketinin görevlisiyle beraber aracı siz de kontrol edin. Hatta işaretleme yaptığı defteri alın, tekrardan bir kontrol edin. 5 dakikanızı ayırarak en azından kafanızı rahat ettirmiş olursunuz. Biraz da yolların durumundan bahsetmek istiyorum. Trafik oranı çok az. İnsanlar daha çok kurallara uyuyor.
Zaten trafikte yok denilecek kadar az. Ama iş çıkış saatlerinde her yer aynı. Orada da aynıydı. Saat 5 gibi çok büyük bir trafik oldu. Ben de orada bir kafeye girdim ve trafik saatinin geçmesini bekledim. Okuduğum bazı yorumlarda mesela bu kasko ve sigortanın firma tarafından zorunlu tutulduğunu okumuştum. Oraya giderken de hani kafamda şunu düşünmüştüm. Yani eğer bana zorunlu bir şekilde bunu yaptırmak isterlerse kiralamadan vazgeçecektim. Almayacaktım o firmadan. Fakat böyle bir şey zorunlu kılmadılar bana. Bir de şöyle bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Mesela kiraladığınız uygulamanın üzerinde aracı alış saatinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Uçağınızın iniş saati, pasaporttan geçiş zamanınızı hesaplayarak aracı alma saatinizi o şekilde güncelleyin. Yani örnek vermek gerekirse saat 1'de mesela uçağınız iniyor. Araç kiralamayı da 1 diye işaretlediniz, bir yarım saat bekletme yapıyorlar arkadaşlar. Eğer siz o yarım saati geçirirseniz bundan ekstra ücret talep edebiliyorlarmış. Ben bu yorumları da okudum. Uçağınızın iniş saatini, pasaport süresini, valiz alım süresini hesaplayıp ona göre aracı alış sürenize girin oraya. Ben bu şekilde yaptım. Size de tavsiye ederim. Araç yakıtından bahsetmek gerekirse size depoyu full olarak verip full şekilde istiyorlar. Ben de havalimanına yakın bir yerde benzinliğe girip depoyu fullledim ve o şekilde teslim ettim. Sizin de yurt dışında araç kiralama ile ilgili bir tedirginliğiniz varsa, aklınızda sorular varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Şimdi videonun sonuna geçelim.
Evet arkadaşlar, Saraybosna Havalimanı'na geldik ve aracımı Europcar'a teslim ettim. Herhangi bir problem yaşamadım. Kaygılarım vardı. Aracımı hasarsız bir şekilde teslim ettim. Az önce de provizyonumu iptal ettiler. İadesini yaptılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.